Merhaba çocuklar, ben Kapkap Kaplumbağa. Çiçekli şapkamı görüyor musunuz? Çok güzel. Haydi benimle rengarenk bahçeye gelin. Eğlenceli oyunlar oynayabiliriz. Maceraya hazır mısınız? Hadi gidelim. Arkadaşlarımla tanışacağız. Onlar da oynamayı çok seviyor. Şarkılar söyleyip renkler hakkında öğrenebiliriz. Çok eğlenceli olacak. En sevdiğiniz renk ne? Öğrenmek için sabırsızlanıyorum. Bakın, o Lulu tavşan. Lulu zıplamayı çok sever. Zıpladığında pembe kulakları sallanır. Lulu, buraya gel ve merhaba de. Merhaba Kapkap diyor Lulu. Bahçede oynayalım. Bütün renkleri görmek istiyorum. Lulu, pembe kulaklarını hoplatarak zıplıyor. Şu ağaca bakın. O bir elma ağacı. Elmalar kırmızı. Elma gibi kırmızı. Kırmızı diyebilir misiniz? Kırmızı diye bağırıyor Lulu. Ah, bakın, kırmızı bir top. Haydi oynayalım. Lulu top oynamayı çok sever. Kırmızı topa doğru zıplıyor. Dördüncü bölüm Mavi Gölet, Komik Lulu. Lulu bekle diye sesleniyor Kapkap. O kırmızı değil, o mavi, gölet gibi, gölete bakıyorlar. Güneş ışığında parlıyor. Hay aksi diye kıkırdıyor Lulu. Mavi, gölet mavi ve top kırmızı. Ben ne kadar komiyim. Lulu gülüyor ve kırmızı topa geri zıplıyor. Beşinci bölüm Sarı Çiçekler ve Su Sıçratan Bir Şarkı. Güzel çiçeklere bakın diyor Kapkap. Onlar sarı, güneş gibi sarı. Sarı çiçekler rüzgarda sallanıyor. Haydi renkler hakkında bir şarkı söyleyelim diyor Lulu. Sarı, sarı, küçük çiçek, mavi mavi suyun yanında büyüyor. Lulu gölete doğru zıplıyor. Şıp. Geriye doğru zıplayıp kıkırdıyor. Altıncı bölüm Kapkap'ın yeşil kutlaması. Lulu, çok komiksin diyor Kapkap. Bir oyun oynayalım. Ben hangi rengim? Kapkap gülümsüyor. Kabuğu güneşte parlıyor. Yeşil diye bağırıyor Lulu. Sen çimen gibi yeşilsin. Yapraklar gibi yeşil. Mutlu bir kaplumbağa gibi yeşil. Lulu ve Kapkap birlikte gülüyorlar. Rengarenk bahçede ne kadar eğlenceli bir gün. En sevdiğiniz renk neydi? Kapkap ve Lulu ile daha fazla macera için yakında tekrar gelin.